Merhaba.
Merhaba.
Epeydir görüşmüyoruz sizinle.
Evet, yaklaşık 2 saattir görüşmüyoruz.
Bir iki saattir görüşmüyoruz. Ama bunu masalın zamanına tabii yayarsak ve seneler olabiliyor. Yani 20.
Evet.
yüzyıl masalıyla 21. arasında 100 yıl fark var.
Kesinlikle katılıyorum ama bazılarının öyküleri, anlattığı şeyler aslında o kadar günümüze de hitap ediyor ki bir taraftan. Bizi de cezbeden tarafı sanki oymuş gibi geliyor.
Vallahi binlerce yıl önceki masalların hala geçerli olması o zamanki filozofik bakış açısı çok enteresan yani.
Evet, kesinlikle.
İleriyi görmek böyle bir şey herhalde. Ya da toplumlar masallarla büyüdükleri için o zamanki toplumun gelenekleri binlerce yıl tabii o da var.
Doğru söylüyorsunuz. Kesinlikle katılıyorum. Dilden dile aktarılmasının ve bu kadar da kıymetli olmasının sebebi bu. Biz de ne mutlu ki müzikle birlikte birleştiriyoruz. Çocuklar uyuduysa 11.30'da diyoruz ki uykusu kaçan masallarda buluşalım.
Evet. Bu akşam sizden ne dinliyoruz şimdi?
Biraz daha toplanalım.
Evet.
Bu akşam.
Bu akşamki masal,
Buyurun lütfen.
bu akşamki masalın hikayesini de okudum ve siz de anlattınız bana. Gerçekten o da enteresan.
Çok enteresan.
Eşitlikle ilgili bir şey.
Evet.
Mesaj dolu bir masal aslında.
Evet, biraz da aslında kalben okumakla alakalı. Nereden okuduğumuza bağlı ama bendeki hissiyatı aslında bu ilişkilerde karşılıklı özveride bulunmayı da ön planda tutan bir masal. Hep diyoruz ya, ben yapıyorum, işte karşı taraf anlamıyor filan gibi bakıyoruz hayata ama hani bunun müşterekliğini, karşılıklı bir denge olduğunu, yin yang gibi baktığımız zaman tamamlayıcı olduğunu aslında anlatan, öğretileyen bir masal. Ahmet Altan'ın Tehlikeli Masallar kitabında okuyup çok etkilendiğim bir masal. Paylaşmak istedim. Eğer toplandıysak ve hazırsak başlayalım bence.
Süper olur. Buyurun.
Bir varmış, bir yokmuş. Uzak ülkelerin birinde bir padişah ve karısı yaşarmış. Dillere destan bir aşk yaşarlarmış.
Ne yazık ki bu güzel aşklarının, bu güzel birlikteliklerinin sonucunda bir türlü çocukları olmazmış. Günlerden bir gün sarayın kapısı çalınmış. Aksakallı, yaşlı bir ihtiyar saraya misafir olarak gelmiş. Padişah bu tanrı misafirini buyur etmiş ve onun için güzel bir ziyafet hazırlatmış. Bu güzel yemeklerini yedikten sonra aksakallı yaşlı ihtiyar demiş ki, "Sultanım, sizin galiba bir meyveniz yok." Sultan demiş ki, olur mu öyle şey? Bizim sarayımızda türlü çeşit meyveler var. Üzüm, armut, elma, muz, karpuz. Canınız neyi çekiyorsa söyleyin, hazırlatayım hizmetkarlarıma. Hayır demiş yaşlı ihtiyar. Meyveden kastettiğim şey bir evlattır. Anladığım kadarıyla sizin bir çocuğunuz yok. Bunu duyan padişah ve karısı birbirlerine üzgünce bakıp sessizce başlarını öne eğmişler. Yaşlı ihtiyar demiş ki, üzülmeyin. Sizin derdinizin dermanı bendedir. Eğer söylediklerimi harfi harfine yerine getirirseniz çok kısa sürede bir evladınız olacak. Padişah ve karısı bu sözlere çok sevinmişler ve can kulağıyla yaşlı ihtiyarın söylediklerini dinlemeye başlamışlar.
Aksakallı ihtiyar demiş ki, ülkenin en kuzeyinde, dağların ardında şırıl şırıl akan bir ırmak var. Baharın son günü, yazın ilk başlangıcında bu ırmağın akan sularında yıkanacak ve çadırınıza girip kavuşmadan önce elinizi açıp şunu dileyeceksiniz. Allah'ım bize hayırlı bir evlat nasip et. Eğer bunu yaparsanız çok kısa bir süre içinde evladınız olacak. Akşam olup odalarına çekilmişler ve sabah olduğunda gün ışımadan yaşlı ihtiyar bir anda kayboluvermiş. Günler, haftalar, aylar geçmiş ve baharın son günü, yazın ilk günü geldiğinde büyük bir kafileyle sultan ve karısı ihtiyarın bahsettiği o ırmakta yıkanmak üzere yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler ve nihayetinde şırıl şırıl akan ırmağa varmışlar. Elbiselerini çıkartıp karı koca gün ışırken ırmağın sularında yıkanmışlar. Akşam olup çadırlarına vardıklarında birbirlerine kavuşmadan önce padişahın karısı ellerini açıp demiş ki, Allah'ım bize bir evlat nasip et. Etti. Nasıl olursa olsun. Yeter ki bir evladımız olsun. Ve o gece padişahın karısı hamile kalmış.
Aradan tam 9 ay 10 gün geçmiş ve sultanın sancıları başlamış. Ülkenin dört bir yanından alanında uzman, ehli olan ebeler gelmiş sultanı doğurtmak için. Fakat hangisi denerse denesin bir türlü başarılı olamamış ve sultanı doğurtamamış. Bunun üzerine ülkede üvey annesi ve yaşlı babasıyla yaşayan gencecik bir kızın üvey annesi derhal saraya gitmiş. Demiş ki, sultan, benim üvey bir kızım var. O sultanı doğurtabilir. Bunu duyan padişah derhal genç kızın saraya getirilmek için görevlilere emir vermiş. Genç kız çaresizce ölmüş annesinin mezarına gidip ağlamaya başlamış. Demiş ki, anneciğim, biliyor musun üvey annem bana ne kötülük etti. Sultanımız doğum yapamıyor. Dedi ki, benim üvey kızım onu doğurtabilir. Ben ne yapacağım? Nasıl bu işin içinden çıkacağım? Ne yapacağım? Yardımcı ol, ne olur anneciğim diye yalvarmaya başlamış. Bu esnada birdenbire yanı başında aksakallı yaşlı ihtiyar belirivermiş. Demiş ki, evladım üzülme, sana yardım edeceğim. Biliyor musun? Sultan benim dediklerimi yerine getirmedi. Hayırlı bir evlat değil. Ne olursa olsun bir evladım olsun diye diledi. O yüzden sultan bir yılana hamile. Eğer dediklerimi yaparsan kelleni kurtarırsın.
Genç kız can kulağıyla yaşlı ihtiyarın söylediklerini dinlemeye başlamış. Yaşlı ihtiyar demiş ki, saraya gittiğinde bir kabın içine süt koy ve onu odanın bir köşesine yerleştir. Yılan sütün kokusunu aldığında yavaşça süte doğru yaklaşacak. Genç kız gerçekten de saraya vardığında yaşlı adamın söylediklerini bir bir yerine getirmiş ve sultan kara bir yılan doğuruvermiş. Sultanın doğurduğunu müjdelemek için padişaha haber vermişler. Padişah ve sultan kara bir yılanın doğduğunu görünce çok şaşırmışlar. Ama yine de evlattır, bizim kıymetlimizdir deyip bağırlarına basıp kimseye söylemeden sarayın en karanlık ve en kuytu köşesindeki odasına evlatlarını yerleştirmişler. Günler geçmiş, haftalar, aylar, yıllar derken kara yılan genç bir prens olmuş. Ve bir gün padişah babasına evlenmek istediğini söylemiş. Padişah sarayındaki en kıdemli vezirin kızını istemiş ve 40 gün 40 gece süren bir düğünle Yılan Prensi vezirin genç kızıyla evlendirmişler. Düğün dernek bitip iki genç odalarına çekildiği zaman kara yılan genç kızı bir anda ısırıp öldürüvermiş. Bunun üzerine sarayda ikinci vezirin genç kızıyla evlenmiş prens, fakat onu da sokup öldürmüş. Üçüncü, dördüncü derken saraydaki bütün genç kızları tek tek öldürüvermiş. Sıra halktaki genç kızlara gelmiş. Prens hangi genç kızla evlenirse evlensin, gece olup odalarına çekildiklerinde onları öldürüveriyormuş.
Halk genç kızların öldüğünü fakat genç prensin bir yılan olduğunu bilmediği için büyük bir korkuya ve dehşete kapılmış ve tek tek ülkeyi terk etmeye başlamış. Derken ülkede evlenebilecekleri tek bir genç kız bile kalmamış. Bunu duyan üvey anne derhal soluğu sarayda almış ve sultanın huzuruna çıkıp demiş ki, Sultan, benim üvey bir kızım var. Çok maharetli ve çok güzel bir kızdır. Bence sizin genç delikanlı prensinize layık bir gelin olacak. Bunu duyan sultan derhal saraya genç kızın getirtilmesini emretmiş. Genç kız başına geleceklerden korktuğu için derhal soluğu annesinin mezarının başında almış ve ağlamaya başlamış. Anneciğim, ne yapacağımı bilmiyorum. Genç prens bütün genç kızları öldürüyormuş. Ben ne yapacağım? Onunla evleneceğim ama ölmekten de korkuyorum. Bu gencecik yaşımda ölmek istemiyorum derken masal bu ya. Yaşlı aksakallı ihtiyar yanı başında belirivermiş. Ve ona demiş ki, güzel kız, eğer benim söylediklerimi yerine getirirsen genç prensi kendine aşık edersin ve çok mutlu olursunuz. Aslında yılan görünümlü genç delikanlı çok yakışıklı bir prens. Ne yazık ki annesi benim söylediklerimi dinlemediği için o bir yılan olarak doğdu. Ama sen evlendiğinizde ve yalnız kaldığınızda 40 kat gömlek giyersen ve her birini tek tek soyunduğunda yılan prensin de bir tane gömlek çıkartmasını istersen sonunda gerçek prensine kavuşursun demiş. Genç kız peki demiş ve sarayın yolunu tutmuş.
Dillere destan bir düğünle evlenmişler. İki genç gece olup odalarına çekildiklerinde Yılan Prens genç kızın yanına sokulmuş. Tam onu öpeceği sırada genç kız demiş ki, durun prens, üzerimde 40 kat gömlek var. Sizden bir ricam var. Bir kat ben soyunacağım, bir kat siz soyunacaksınız. Kabul eder misiniz? Peki demiş kara yılan ve genç kız üzerinden bir tane gömleğini çıkartmış. Karşılığında kara yılan da bir kat derisini sıyırmış. Genç kız bir kat gömleğini çıkartmış. Kara yılan bir kat derisinden soyunmuş. Genç kız bir kat gömleğini çıkartmış. Kara yılan derisinden bir parçayı söküp atmış. Böyle böyle genç kız 40 kat gömleğini soyunduğunda yılan prens de derilerinden sıyrılıp genç ve yakışıklı bir prense dönüşmüş. İki genç birbirlerine oracıkta aşık olmuş ve çok güzel bir vuslatla bir ömür boyu mutlu olmuş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri aşık çiftlerin başına, biri bu masalı dilden dile aktaranların başına, biri de umutlu yarınlarımıza.